Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasıl durdurayım yani? Ha tamam, bekle. Sesimi kapatayım mı? Bir şey olmaz. Bekle, başlattım ki. Bekle. İki dakika. Ve evet. Başlıyoruz. Rastgele değil mi? Bence blok dash ya da o hani böyle bloklar çıkıyor ya, düşmemeye çalışıyorum, bloklar yükseliyor. O gelecek ya da. Ya blok dash ya o. Futbol gelmez. Ya ben bu parkuru hiç sevmiyorum. Çok zor ya. Bence çok zor oğlum. Uzun zamandır Stumble Guys oynamıyorum ya. Garip geldi lan. Aslında çok da garip gelmedi yani. Hadi bakalım deme takalım. Arabaya bindim. Hadi yürü bakalım. Yiğit hadi bakalım. Yiğit. Ben şu kenarlardan gitsem. Allah kahretsin, düşeceğim düşeceğim. Heh. Buradan buraya atlasam. Düştüm. Düştüm ya. Şuradan şuraya, şuradan şuraya geç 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 geç. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan da şuraya, hayır. Aha ölmedim. Yiğit ben de elendim. Bu çok zor ama ya. Ama bu çok zor. Yiğit. Fortnite. Tamamdır. Yiğit. Eğer şey olsaydı neydi lan? Ha, Fortnite açılsaydı Squid Game oynardık. Aa başlayalım. Oho. Hadi daha ya. Ne yapıyorsun?
Ya Yiğit boş ver, hadi başla başla. Niye? Bence parkur gelecek. Abim bilir oğlum. Yaparım ben. Bu çok kolay ya. Bu çok kolay. En kolay parkurlardan birisi bu bence. Eğlenmem oğlum. Bak birisi bana yumruk attı ha. Ve bitti. Kolaydı. Lan sen daha orada mısın? Yiğit bunda da eğlenme ya. Ya bunda eğlenir mi? En kolay parkurlardan birisi ha. Bana yumruk atıp duruyorlar. Ona sinir oldum. O dikkat edeceksin işte, dikkat. Ya da bekleyip gideceksin. Aha Allah kahretsin ya. Aslında ben de kalırım da zor. Hem de çok zor. Hadi bunu da kazanıp final maçına çıkmak istiyorum ben. Evet, hem de mavi. Si Yiğit. Ben karakter olarak siyah şeytan mı alayım, mavi şeytan? Bak bunun bir bu siyah bir, bunun aynısından bir de siyahı var. Tamamdır. Yes be! Yes be! Finale! Beraber ol, böyle takılıyoruz kafaya göre. Takılalım. <laughs> Allah kahretsin, sakın gelmesin. Allah kahretsin. Yo oğlum bu nedir be? İnanmak başarmanın yarısıdır. O yüzden ben kazanacağım. Allah az kalsın ölüyordum. Hayır, kafama sakın köz düşmesin.
Allah kahretsin. Üf ya. Nasıl bu kadar hızlı bitiriyorlar? Lan bunun kafası niye yok? Lan <laughs> kafası yok. Evet, vücudu da yok bak. Kolları da yok. Eldiven var bir de. İşte. Hadi bakalım. Yiğit. Hadi bakalım. Terbiyesiz. <laughs> Bence yine parkur çıkacak. Parkur çıkacak. Abim biliyor oğlum. Hep biliyorum ben. Ben bunu bu sefer yaparım Yiğit. Vallahi bu sefer yapacağım, kendime inanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır. Yiğit inan inanmak başarmanın yarısıdır. E daha önce yapamadım oğlum az önce. Yeah. Şu kutular çok kötü ya. Sinir bozuyor. Ay, en kötü yere geldik. En nefret ettiğim yere geldim. Ben de şimdi bitirdim. Ben de altıncı bitirdim. Kolaydı. Ayağımla oynadım. <laughs> Ayağımla oynamayı deneyeceğim ben. E, deneyeceğim Yiğit. Tehlikeli çıkarttım. Lan oğlum. Ha. Yiğit. Evet, topuklarımla yapacağım. Topuk. Ayak topukları. Oğlum çok zor. Ay, zıplayacağım artık. Allah'ım. Allah'ım. Lan. Yok ya da yapmayacağım ya. Tehlikeye atmayayım kendimi. Şampiyonluk daha önemli çılgın çılgınlık yapmaktan. Yiğit, ben biraz büyüyeyim tamam mı? Videolarda hep çılgınlık yapacağım. YouTube videolarında. Deli manyak deneyler deneyeceğim. Çivilerin üzerine yatacağım, motoru üzerimden geçireceğim.
Sonra maçta sahaya atlayacağım. Sahaya atlama challenge. Yiğit ben kazandım ve ayağımla oynadım. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Ayağımla oynasam nasıl geleyim oğlum? Ya sen de hemen eleniyorsun ya. Her şeyde elen. Abo Allah korusun. Yes! Ben burayı var ya çok seviyorum. Ben burayı çok seviyorum ama. Yok lan. Sen o işi böyle yüzülen parkurda almıştım böyle. Su parkı gibi. Yok orada ben mi almıştım? Bilmiyorum vallahi hatırlamıyorum. Allah kahretsin düşeceğim. Hayır ya. Devam böyle. Böyle güzel. Yiğit ben Stumble Guys oynamayayım. Lan yanlışlıkla çıktım. Yanlışlıkla çıktım. Yanlışlıkla yuvarlığa bastım. Davet göndersene. Ama rastgele olsun. Bundan sonra da Block Dash oynayacağız. Tamam mı? Okey misin? Block Dash'te seni bir yeneyim. Block Dash'te seni bir yeneyim. Lan evet. Block Dash gel lan. Block Dash lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel Veysel gel gel. Sadece Block Dash oynayacağız. Gel gel gel. Gel sen de seni bir yeneyim. Gel de. E, sen iyi değilsin ki Block Dash'te. Yeneriz. İnanmak başarmanın yarısıdır. Sen inanmıyorsun. Sen inansan da başaramazsın ki. <laughs> Ne bileyim. Yiğit atma. Ne? Ağlama be. Yiğit ne güzel atıyorsun. Gel de ben de birazcık atayım.
İlk turumda elendim ama ilk gelen dalgadan elenmedim. Çok güzel atıyorsun Yiğit. Ayağımla oynadım. <laughs> Ayağımla oynadım. Seni yeneceğim oğlum, yeneceğim yeneceğim. Ağlama oyna. Legendary de yok, Lazer Dash doğru. Oğlum Lazer Dash bence Legendary Dash'ten daha zor. Zor. Lazer Dash çok zor. Ne alakası ya? Bunda sen eleneceksin. Ben elenmeyeceğim, finale geleceğim. Göreceğiz. Yiğit. Özgüvenin iyiymiş. Hayır. Beni yumrukla ettiler. Hayır. Elen Aa, elenmedim. Ama az kalsın ben eleniyordum ha. Tam çok ilerliyoruz. Hayır. Ben son bir kişi daha elense kazanıyordum ya. Ne oldu? Bende de aynı şey oldu. Üf, ama yeneceğim oğlum seni. Yeneceğim, ağlama oyna, yeneceğim seni Block Dash'te. Öyle bir yeneceğim ki. Hem de öyle bir yeneceğim ki. Hayretle böyle şaşıracaksın Yiğit. Öyle bir yeneceğim ki. Öyle bir. <coughs> Hadi bakalım. Ne dedin? Aa, seni yeneceğim oğlum, yeneceğim.
Öyle bir yeneceğim ki şaşıracaksın böyle. Aa, Ali beni eze eze yendi diyeceksin. Diye, aa, böyle şaşıracaksın. Aa, Ali beni eze eze yendi diyeceksin. Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Yes. Lan sağır oldum sağır. Lan bana bende kulaklık var. Kulaklık kulaklık olduğu için acıyor kulaklarım. Lan. Yiğit. Bilmiyorum. Allah kahretsin, ölüyorum. Lan sağır oldum, sağır sağır, bağırma. Ben ilkten elenmedim ki, ikinciden elendim. Şimdi eğleneceksin oğlum. Eğleneceksin şimdi sen. Beni sen blok... Bak sen beni blok işte yenemezsin. Onu söyleyeyim. Yok lan. Bunda lazer yok ki. Ben o yüzden diyorum lazer deş daha zor. Aa, birisi sana yumruk at. Aa, bilim insanı. Bilim insanı buraya kadar gelmiş lan. Bilim insanı gelmiş. Evet. Helal olsun bilim adamına. Yiğit, eğleneceksin. Eğleneceksin Yiğit. Eğleneceksin. Öyle bir eğleneceksin ki. Böyle. Aha eğleniyor. Aha.
Oğlum eğlencen eğlencen. Boşuna uğraşma. Öleceksin. Bak bilim insanı sakın ölme. Yen şu Yiğit'i. Oğlum sakın ölmesin. Allah'ım sakın ölmeyin bak. Sakın. Sakın ölme bilim insanı sakın. Aha bunda Yiğit sen kazanamazsın. Yiğit bunda sen kesin kaldın. Ve yes Maloma. Ve smiling down. Where's money? Where's money? Where's money dance? Where's money? Where's money? Where's money done? I'm dying, I'm dying. Yiğit kulaklarım duymuyor, duymuyor. Sağır ettin beni. Yiğit iki dakika beklesene. İstek atma. Karakterimi mavi şeytan uğurlu gelmiyor. Siyah şeytan alacağım. Ha? Rocket League mi? Fortnite mi? Fortnite. Hadi Yiğit be. Ne ne ne? Yiğit sesin gelmiyor. Alo. Alo. Kur'an çarpsın de.